Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blue Garten of Banban'ı iyileştireceğiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben maksi. Bugün sizlerle birlikte Blue Garten of Banban'ları gezeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada sandık, bir de o yorum yazan arkadaşımız var. Kim bu? Ömer. Abi seni çok seviyorum. Kanalına abone oldum ve videona like attım yazmış. Ben de yorumuna like atmışım, kalp atmışım, bir de yorum atmışım arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte Garten of Banban'ı iyileştireceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela bakın şuralar gibi açık yerleri var. Oraları iyileştireceğiz. Bakalım şuralarda var mı? Biraz şöyle gidelim. Oralarda yok gibi ya. Baktım ama ya var yani, çoğu yerde var. Gördüğünüz gibi eşyalarımızda bunlar, büyük ihtimal bize türlü türlü yaratıklar gelecek ki bize bu kadar eşya veriyor. Hemen şunları alalım o zaman sadece. Şöyle, şöyle alalım. Tamamdır. Hemen şöyle bir ilerleyelim. Şurayı bir iyileştirelim. Aha, aha ben orada gördüm bir şeyler. O bak bak bakıyor bana bak. Papa aha lan. Git lan. Tut tut pridat tut tut. <laughs> Hop tamamdır. Şuradaki şöyle alır mıyım? Oh ne vuruyor lan? Uy ölmedin mi oğlum sen? Mermi bitti. İki saniyede mermi biter mi ya? Gel bakayım, gel bakayım abine, gel abine, gel abine. Ölmüyor lan bunlar. Ölün lan. Öl lan. Öl öl öl. <laughs> Oh, ölmüyorlar. Vallahi var ya, bize daha güçlü kılıç lazım. Ben hayır ya, benim o silahları hepsini almam lazımdı vallahi. Hadi be ölün. Öl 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 öl. Aha biri öldü. Sen de öl, tamamdır. O ne lan? Max Exe mi o? Hop öl bakayım. Gelemez ki oradan. <laughs> Bu gelemiyor zaten. Bir saniye, ben bunu böyle öldürürüm. Hiç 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 riske almaya gerek yok. Gel bakayım şuraya biraz. Arkadaşlar. Uh zar zor kaçtım yanlışlıkla buradan. Yanlışlıkla ne ya? <laughs> Zar zor kaçtım ben buradan şunu. Öl bakayım. Öl bakayım. Öl bakayım. Öl bakayım. Bunlar niye bu kadar çok zor oluyor ya? Baksanıza şuna. Hadi öl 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 öl. Tamamdır. Şimdi seni bir öldürelim şöyle. Buraya doğru bak ahbap. Ahbap. Boşa gitti mermilerim. Hop. Hoppa gel bakayım, gel gel gel. Ben bunu böyle öldürürüm ha. <laughs> Hop öldü. Sen de öl Max Exe. Aha Max Exe bana vuruyor lan. Öl lan. Aa, ölmüyor ya bu. Öl öl hadi öl öl arkadaşlar. Oh bir dakika. Gel bakayım. Ha öldü lan. Tamam. Hemen arkadaşlar o zaman şuraları şöyle bir iyileştirelim, düzeltelim. Aa dur bir dakika. Şuraya şöyle bir tane kemik koyacağız. Buraları böyle etinden koyalım arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Şöyle koyalım. Böyle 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 koyduk. Ee, aa burada mı kemik koyacağız? Aa oraya da kemik koyacakmışız. Bir saniye. Hayır ya, bak Allah'tan var ya kazma aldım. Hemen şunu kıralım. Aa bakın buralara da kemik koy. İlk baş şu kemikleri halledelim ya, daha kolay olur. Hemen şöyle kemik koyalım. Kemik koy. Kemik koy. Tamamdır. Burayı en son koyacağız. Biz şurayı bir tamamlayayım ilk baş.
Şöyle şöyle. Şöyle. Tamamdır. Hemen koyalım. Koy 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 koy. Tamam. Şöyle hop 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 hop. Tamamdır arkadaşlar. Aa, blok bitti. Hemen yeni blok alalım şuradan. Bu bloklar yetmeyecek gibi vallahi var ya. Alalım şunların hepsini. Aa, yetmez artık, yapacak bir şey yok. <laughs> Yani iyileştiremeyeceğiz herhalde. Hemen şöyle şuraları kapatalım. Hemen kapatalım şöyle. Allah arkadaşlar yetmezse Allah, aa, ne yapacağımızı bilmiyorum da şurayı yanlışlıkla kapattım. Allah bir şeyler yaparız artık yetmezse yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle koyalım. Şöyle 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 yapalım. Oy, daha orası var lan. Şöyle koy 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 tamam. İn şuradan. Koy abi. Koy abi. Tamamdır. Burası bitti. Buraya ben şimdi bir kemik koyabilirim artık şöyle. Kemik koyduk ama bakın bu yetmeyecek ya. Bu ne? Arkadaşlar bir saniye. Ben buna daha fazla alayım. Hemen, aa zaten burada bir tık yenileniyormuş ya. Tamam tamam, sıkıntı yok. O zaman kullanabiliriz şöyle. Koyalım şöyle, koy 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 koy. Şöyle koy abi. İnşallah iyileşir vallahi var ya. Şöyle koy koy koy. Şöyle koy. Arkadaşlar bir de aa dur, yanlış yere koydum. Kır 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 kır. Bir de arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz videoyu lütfen e, yorumlarda kendinizi belirtin. Böyle izledim falan yazın, bir şeyler yazın. Maksi ben buraya kadar izledim yazın mesela. Bir de arkadaşlar bir sonraki videoda ne gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Hemen şöyle buralara, ha, buralara koymuyoruz. Şöyle koyalım. Böyle koyalım. Bunu da şöyle yapalım. Bunu da böyle yapalım. Şöyle. Hop. Aa bak gene bitti. Ulan. Of, hop tamamdır. Şimdi bunlardan kullanacağız. Şimdi biz bunu geri... Aa yaptık lan burayı. Ayağı değil mi burası? Evet. Ayağını iyileştirdik. Evet. O zaman yukarı çıkalım şöyle. Çıkalım. Tamamdır. Başka neler var? Aa şu gökdelen var. <laughs> Ama gökdelen demiş. Göktaşı var. Bakın bakın kolları da şey arkadaş. Aa dur. Beni görmedi. Görme görme görme. Görmedi görmedi. Ee, beni görmedin. Gör. Gel lan buraya. Sen kimsin lan? Öl lan şöyle. Öl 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 öl. Piu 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 piu. Ölürsün. <laughs> Sen de ölürsün. Piu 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 piu. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım.
Aa, dur, altları da vardı bunun ya. Şöyle altlarını da şöyle tamir edelim. Tamam ya, burada o kadar öyle bir şey yoktu. Hop. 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 Hayır hayır hayır. üç tamamdır. Şimdi bunu iyileştirdiğimize göre hemen şöyle kapatalım burayı da. Aa bir dakika. Burayı nasıl kıracağız? Bununla kırılıyor mu? Aa bununla kırılıyor, tamam. Bununla kıralım da sıkıntı çıkmasın sonra. Kır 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 kır. Tamamdır. İnşallah arkadaşlar yenileniyordur. Vallahi gidip bir tane alacağım. Şundan da yenilenmesi lazım. Bittiğinde gidip alacağım o zaman. Şöyle ilerleyelim. Aa gözüm <laughs> morarmış lan. Gözüne kim vurdu bunu? <laughs> Hemen şöyle iler. Aa uy bu ne? Beyni parçalamış la. Neyse arkadaşlar ben bir iki dakika şuradan bir alıp geleyim. Arkadaşlar geldim. Hemen alayım. Hop bakayım. Ömer. Ömer nasılsın Ömer? <laughs> Buraya kadar izlediysen Ömer yorumları izledim yazmayı unutma bak. Takip edeceğim, bakacağım izlemiş misin? Hemen şöyle gidelim. Buradan dönelim. Aa burayı mı iyileştirsek ki baş beyni mi? İlk baş bacaklardan başlayalım iyileştirmeye ya, değil mi? Ama <laughs> ben şey almayı unuttum ya. Bir dakika burayı iyileştirelim zaten. Burası böyle uzun süreceğini tahmin etmiyorum. Şöyle. Şöyle. Burası çok kısa zaten. Hemen şöyle koyduk. Burada yaratık da yokmuş. İyi iyi. Vallahi. Hemen şöyle ilerleyelim. Aa bu kanları da en son temizleriz herhalde ya. Bilmiyorum ama. Şu şurayı da bir temizleyelim. Şurada bakalım bir şeyler var mı acaba? Böyle korku korku gireyim de. Oo, ay öldürmüyor lan. Dur. Piu. Şununla vuracağım lan. Pow pow. Alev atıyor lan. Çok iyi. Yani bunu alayım. Şöyle gideyim. Aha. Lan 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 git git git. Oh arkamda. Uy çok kötü oldu bu, çok kötü oldu bu. Mermilerim çok boşa gidiyor. Çok boşa gidiyor, yapma. Tamamdır, şimdi dolu gidiyor. Gel lan buraya. Gel lan. Hop tamamdır. Ulan Maxi'ye karışmayacaksınız oğlum. Hemen böyle de yapalım. Kapanıyor mu? Kapanıyor, çok güzel. Shift'e basa basa kapatacağım. Yoksa orayı göremiyorum. Şöyle kapatalım. Arkadaşımızı kurtarıyoruz ya. Böyle böyle kapa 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 kapa. Vallahi var ya. Ulan bizden başka kimse var mı ki böyle arkadaşını kullanan? Hemen şöyle şöyle kapatalım. Şöyle. Kapa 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 kapa. Hemen böyle kapatalım. Bundan da alacağız şimdi. Az kaldı. Çok az çok az çok az çok az. Kapa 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 kapa. <laughs> Vallahi ne kadar kafa dedim ya. Hemen şöyle hop bitti. Tamamdır. Şurayı şöyle yapalım. Şunları da şöyle kapattık mı? Hop hemen şöyle tepeye çıkalım tekrardan.
Bakalım bir ne olmuş. Şu beyni de bir iyileştirelim. Ondan sonra bir etrafta falan bakmak istiyorum. Etrafta daha kalmadı galiba. Şu beyni de bir iyileştirelim de. Arkadaşlar hemen şöyle gidelim. Şöyle şöyle kapa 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 abi kapa abi kapa. Ee, burası nasıl kapanacak acaba? Burayı bilmiyorum. Yani şu tarafa doğru baka baka yapalım mesela. Tamamdır. Ee, buradan bir tane çıkıntı oluyor. Ama o çıkıntıyı yapmışlar zaten ya. Böyle yani. Buradan ilerliyoruz. Hop. Tamamdır. Bulduk. Hemen şöyle kapatalım o zaman buraları. Kapa kapa kapa. Kapa kapa. <laughs> Ne kadar çok kapa dedik la. Aa bir dakika. Lan içini iyileştirmeden nereye gidiyorsun? Ha? Allah Allah. Şöyle koyalım. Böyle koy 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 koy. Koy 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 koy. Şöyle. Hop hop hop. Bitti sayılır. Beyni de temizledik. Hemen şunu şöyle. Aha dur. Bir tane daha koyacağız. Vallahi sonra deriz bu niye iyileşmedi. <laughs> Hemen şöyle gidelim. Başka ne taraf kalmıştı? Aha içi kalmıştı, içi. O zaman bir saniye ben şu silahları şöyle bir kullanayım, boşaltayım. Ya dur ya, şu silahları atayım ben şöyle. Hemen şöyle alayım şunları. Şöyle. Bunu bırak. Bu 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 bu. Gelin lan buraya şimdi. Max ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Gel lan. To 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 to. Pu, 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 pu. Hop kaç. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm amcaoğlu. Hop. Oy. Aa buradan geçemiyorlar. <laughs> Öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım, öl bakayım. Hop tek attım. Hop hoppa. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burayı temizleyeceğiz değil mi biz de? Vallahi hemen bir temizleyip başlayalım temizlemeye. Arkadaşlar vallahi temizledik. Çok çok az kaldı var ya. Burayı da temizledik mi artık buradan gidebileceğiz. Hemen şurayı da bir kazalım. <gasps> Hayır bu ne, bu ne, burası ne? Ya, ölün lan, ölün ölün ölün. <laughs> Hayır hayır ya, hayır ya, bu ne ya? Bu ne ya, bu ne ya? Yanlışlıkla girdim. Uy. Tamamdır. Sonunda var ya, ölüyorduk az kalsın. Bu ne ya? Kralın bir şeyleri. Vallahi buraya da kırıp videoyu bitireceğiz artık galiba. Uf, vallahi var ya arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz de ne yazın biliyor musunuz? Ani saldırı yazın. Ani saldırı. Ve kırdık. Tamamdır. Kaç tane bloğumuz oldu? Ee, biz buradan nasıl çıkacağız? Hop. Ulan. Ulan. Hop. Hoppa, tamamdır, <laughs> çıkarım ben böyle. Bakalım iyileştirmediğimiz bir yer yok galiba, aynen. Şu gözü zaman geçtikçe iyileşir artık arkadaşlar. Şu seti de artık bir çıkartayım şöyle. Şunu da atayım. Ömer sana tekrardan teşekkür ederim ve burada videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.